Tamam.
Tek benim
Senin eve nasıl gidiyoruz? Götür bir senin eve.
küçük şey bu arabayı takip edin şu aşağıdaki. Mor.
Tamam, takip edelim birbirimizi. Gidelim o zaman hep birlikte. Oğlum zaten bir şey yapacağız. Ne derler onun adına? Toplantı yapacağız. Sonra da bitireceğiz yayını. Hadi götür.
Takip edin gidelim.
Arabayı kim soruyor? Götürsene kanka, kim var? O sana saga. Tamam. Ciğer Popçu hoş geldin kanka.
Burası mı?
Yok abi orası değil, siz beni takip edin.
Oğlum burası.
Dur araba edeyim.
Biz kimi takip? Abi en iyisi senin eve gidelim. Vallahi hiç uğraşmayalım.
Abi benim bir eve deneyelim isterseniz de beni takip edin. Şu aşağıda hani mor araba var ya şurada.
Siz benim eve gelin. Benim eve gelin. Toplantıyı benim evde yapak.
Tamam. Haritada mavi olan eve herkes gitsin. Gözüküyordur zaten.
Gel abi. Gel gel gel. Herkes gelsin ya. Alt tarafı bir toplantı yapacağız. Çek şuradan el frenini. Al sana el freni işte ya. Nasıl girdik? Yani bu el frenini çekmeyi de mi bilmiyorsunuz? Tamam. Tamam girdik. TikTok güçlü bilmem bir şey. Kanka hoş geldin. Karabey hoş geldin. Bizi takip ediyor musun? TikTok veya YouTube'dan yeni gelen arkadaşım. Gelin arkadaşlar.
Pardon.
Hızlı bir şekilde çıkıyorum ben evime.
Biz giremiyoruz.
Davet edeceğim sizi. Zile basacaksınız. Ben çekeceğim sizleri herhalde. Öyle olmuyor mu?
Aynen.
Geldik abi.
Geldiniz mi?
Aynen.
Zile çaldık abi.
Zil Crew in diyor.
Selamun aleyküm.
<laughs> Aleykümselam dayı, gir içeri hadi.
<laughs>
Sen de gir. İki kişi geldi. Diğerleri de zile bassın. Tam zile basıyorlar.
Bastım abi.
Bastık.
Tamam.
Aa burada mis gibi var abi.
Sizler de gelin.
Manzaralı. Şehir manzaralı.
Roleplay yapak diyor. Abi benim ev birisi yazmış. Volkan sen de gir. Kaç kişi? Herkes geldi mi?
Ben almadım abi.
Tamam sen de bas.
Ben geldim.
Bir daha basayım.
Ben bastım.
Muro gel kardeş.
Hoş geldin kardeş. Gir içeri.
Bastım abi.
Gir lan içeri, şamarlamayayım, gir içeri. <laughs> Hasçuk geliyor.
Altın. Evet.
Hasçuk gelecek. Herkes girdi mi içeri? Bu ne lan? Bu sıfatıl eşkal ne oğlum? Geç içeri ya. Üf, geç.
16
Geç. Adamı hasta etme. The Vendon geç. Başı gelecek biri var mı? Başı gelecek kimse yok. Herkes geldi herhalde.
şapkalı.
Oturalım. Herkes otursun. Tamam.
Lasal biraz geri çek.
3, 4, 5, 6, 7, 8. 8'iz. Vendon gel. Arkadaşlar herkes otursun bir. Şu koltuğun bir tanesine ben oturacağım. Oturulmuyor oğlum buna niye oturulmuyor? Ha, oturdum oturdum. Oğlum alkol içiyor bu ne? Reis selamünaleyküm. Aleykümselam. Oğlum bu ne yapıyor bu?
Aman abim.
<laughs> Ne yapıyor lan bu, çakmağı alın buradan. Çakmağı buradan alın. Abi içme demiş. Aa içtim, kafam güzel oldu. Kafam güzel oldu.
Yanlış gördü şimdi.
Oğlum biz nereye oturacağız? Oturamıyorum ben. Yayınlar değil sal kanka. Ben niye oturamıyorum? Neyle oturuyoruz kanka? Ben şunu oturayım.
Hey,
Tamam ben bunu oturayım. Kimse içmesin, kimse içmesin. Herkes otursun. Herkes otursun. Otur kanki. Sen de oturacaksın. Bir şey içmiyorsun.
Olmuyor abi.
Toplanın, toplanın, toplan.
Heh, oldu.
Tamam toplanın arkadaşlar.
ben katılmaktan istemiyorum.
Benim kafam kendine gelsin. Benim kafam güzel oldu la. Benim kafam güzel oldu kardeş. Ne zaman geçer bu kafamın güzelliği?
Abi.
<laughs> Aspekte bak. Allah belanı vermesin. Allah seni.
Baba misafirliğe geldik ya.
Uyuyakalır yazmış. <laughs> Bayılacak oğlum birazdan. Birazdan bayılacak.
Abi camdan düşecek adam.
<laughs> Arkadaşlar şu benim şey ne zaman geçer? Kafamın güzelliği, toplantıya başlamamız lazım. Ha başlayabiliriz. Şimdi başlayabiliriz. Aspect şu kırmızı şeyin mobilyanın önüne gel. Koltuğun önüne gel. Hadi başlatıyoruz şeyi. Toplantıyı yapalım, ondan sonra kapatalım. Şş, Aspect bak, işin cıvkını çıkartma. Aspect.
Ölmek istiyor abi. Ölecek şimdi.
<laughs>
Adamın şaftı kaydı abi.
Gelişe bak.
Yürüyemiyor abi.
Şu kırmızı mobilyanın önünde dur. <laughs> Ne yapıyorsun?
<laughs> Hangi kırmızı mobilya?
Şu arkadaki. Arkadaki, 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 arkadaki. Aman aman <laughs> nereye geldik? Televizyonuma vurma da. 165 ekran kardeş. Gitme televizyonuma, geç şu Arkadaşlar hadi bir düzgün duralım da bak. Çıkını çıkartmayalım da başlayalım şu toplantıya da bitirelim. YouTube videomuzu çekelim buna da.
Tamam, video çekik hızlı bir şekilde herkes çıkacak. Ben de kapatacağım yayını. Başlıyor muyuz arkadaşlar? Hazır mıyız hepimiz?
Evet abi.
Tamam. Öncelikle cümleten selamünaleyküm arkadaşlar.
Ve aleykümselam.
Arkadaşlar hepiniz evimize hoş geldiniz bu arada. İnşallah.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk.
Eyvallah, sağ olun. İnşallah Allah'ın izniyle daha da güzel videolarımız, daha da güzel böyle sohbet muhabbetimiz, toplantılarımız olacak inşallah. Ekibimiz her geçen gün büyüyor. Mert Çiğal ailesi her geçen gün büyüyor. Farkındasınız herhalde. Yani dün 2 kişiyle oynuyorduk. Bugün 3, yarın 5, diğer gün 10. Bizim temel amaçlarımızdan bir tanesi ki zaten çoğu kişi biliyor. Bilmeyenler için de anlatıyorum hızlı bir şekilde arkadaşlar. Bizim temel hedefimiz TikTok'ta da iyi bir yerlere gelmek. YouTube'da para kazanmamızı açmak, YouTube'da abone sayımızı yükseltmek. Discord sunucumuzu kurduk. Discord sunucumuzda şu anda 94 kişilere ulaştık Allah'ın izniyle. Çok güzel destekler veriyorsunuz sizler de. Allah'ın izniyle 94'ü 100 yaparız. 100'ü 200 yaparız. Böyle böyle yükseliriz. Allah'ın izniyle sizlerin de destekleriyle birlikte arkadaşlar çeşitli oyunlar zaten oynuyoruz. Anketler yapıyoruz. Sizler de biliyorsunuz. Çekilişler de yapacağımız zamanlar olacak. İşte FIFA oynayacağız, işte PUBG oynayacağız, GTA oynayacağız, işte gideceğiz CSGO oynayacağız, LoL oynayacağız. Ama bizim en büyük temennimiz bak bu sunucunun ismi Oyun Forum. Oyun Forum'un anlamı nedir? Çeşitli oyunların olduğu ve birlikte herkesin birbiriyle saygı ve sevgi çerçevesi içerisinde oynadığı oyunların olduğu yer Oyun Forum kardeşim. Şimdi Can kardeşim misal veriyorum LoL oynayacak. LoL oyuncusu. Kendine gelecek sunucuda yazacak genel sohbete, diyecek ki LoL oynamak isteyen var mı? Mesela ben de LoL oynuyorum. Ben Can'la gideceğim, LoL oynayacağım. Bir de en büyük temennimiz şu. Kimsenin hakkını yemeden herkesle vakit geçirmek bizim amacımız. Ben burada Can'la da vakit geçireceğim. Kosena Saga'yla da vakit geçireceğim. Wendel'la da vakit geçireceğim. İşte ondan sonra Muro'yla vakit geçireceğim. Hasçuk'la, Volkan'la, Aspekt'te daha niceleri, kimler varsa herkese vakit geçireceğim. Şimdi bizim ya da benim diyelim bir eksiğim gideyim bir yanlışım varsa sizlere ya da yapmam ne istediğiniz bir şey varsa sizler söyleyin. İşte şöyle diyebilirsiniz işte Mert abi ya da kardeşim, arkadaşım işte şöyle yaparsan daha da gelişebiliriz. Ailemiz daha da büyüyebilir, daha güzel yerlere gelebiliriz diyen fikri olan varsa tek tek konuşsun. Aynı benim gibi sizler de buyurun, sözü size veriyorum.
İlk önce Can konuşsun. Can söyleyeceklerini söylesin kardeşim. Sonra sırayla herkese söz hakkı verelim. Buyur Can.
Evet abi, güzel bir noktaya değindin. Bence ilerisi var. Güzel de olacak yani. Yola çıktığımız arkadaşlarımız.
Yani biz
Evet abi, buyur.
bir şeyleri başarabilir miyiz peki Can? Onu söyleyeyim ilk öncelikle. Bıraktım sözü şu an sana.
Ya tabii ki abi, başarılmayacak diye bir şey yok. Azmedip çalışırsak daha iyi yerlere, daha iyi günlere gelebiliriz yani.
Başka eklemek istediğin bir şey var mı peki Can? Söylemek istediğin bize.
Yok abi, şu anlık
Tamam, olursa tekrardan sana söz hakkı veririz kardeşim.
böyle iyi yani.
O zaman sırada olan Kotsena Saga'ya geçiyoruz. Söz hakkını kendisine veriyoruz. Volkan kardeşimiz bu arada çıktı. Kotsena Saga diyor ki abi çok güzel konuştunuz. Bal gibi diliniz var. Bugün 8 kişiysek yarın 12'yiz. Yani pes etmek yok demiş. Evet, çok güzel. Çok güzel bir şey değinmişsin kardeşim. Allah'ın izniyle belki bir ay sonra, belki 2 ay sonra Allah'ın izniyle YouTube'dan da para kazanmamızı açacağız. Ben normalde ne kazandığımı anlatan veya söyleyen biri değilim. TikTok'ta şu anda günlük 5 lira, 10 lira, 3 lira, 20 lira öyle paralar kazanıyorum. Haberiniz olsun. İnşallah daha da iyi yerlere geliriz. Güzel takipçi arkadaşlarımız geliyor. İşte her yayında işte 15-20 damlaya damlaya göl olur. Takipçilerimiz geliyor. Güzel görevler yapıyoruz. Güzel videolar çıkartıyoruz. Hem YouTube'a hem güzel içerikler yapıyoruz. YouTube, şeyde TikTok'ta. Yani YouTube'la TikTok'ta iyi yerlere, güzel şeylere geleceğiz. Yani bizim temennimiz saygı ve sevgi çerçevesi içerisinde kimsenin hakkını yemeden birlikte olmak, kenetlenmek, anladın mı? Yani öyle sıradan bir arkadaşlık, dostluk değil. Çünkü ben oyun oynamayı seviyorum. Ya siz de oyun oynamayı seviyorsunuz. O zaman ne yapacağız? Birlikte oyun oynayacağız. Ben şimdi buradaki arkadaşlarla oyun oynamayı çok seviyorum. Kakaralı, kikirli, arada küfür falan ediyoruz işte. Ya ne kadar güzel bir sunucu, bir sistem oturttuk. Daha bak 3-4 gün oldu, 5 gün oldu. Bu sistemi daha da oturtturuyoruz yani. Her geçen gün oturtturuyoruz. Şimdi Kostera'nın Saga bize ekleyeceğim bir şey yoksa The Vendor'ı vereceğim şeyi, sözü.
Kodsana Saga bekliyoruz. Bir şeyler yazıyor herhalde şu anda. Yok abi o konuşsun. Tamam. Söz sahibi The Vendon. The Vendon konuşabilirsin. Organizatör benmişim bu arada. Abi nasıl konuşuyorsunuz aynı odada? Tek tek konuşuyoruz. Ya Discord kanalından konuşuyoruz kardeşim. The Vendon. The Van The Vendon konuşuyor mu? Önerilerini söyleyebilirsin kardeşim. Bir hatamız, eksiğimiz, eklememiz gerektiğini düşündüğün bir şey var mı? The Vendon sen misin? Twitter Halo. The Vendon sen miydin? Twitter Halo mu? Twitter Halo yoksa abi öyle değil. Nasıl beraber oynuyorsunuz? Anlatırım ben sana kanka. The Vendon yazıyor şu an.
Yazıyor.
Tam yazsın. Bekliyoruz. Dur. Sırayla şey yapacağız, konuşacağız. Aspect dur bir dakika. Herkese sırayla söz veriyorum.
Tamam.
Kimsenin hakkını yemem ben kardeşim. Haksız mıyım arkadaşlar? Hak yemeyelim. Dikkatli bir şekilde, güzel bir şekilde. De, sen 3 dakika konuşursun, o 5 dakika konuşur. Sonra sen 2 dakika daha konuşursun. Tamam mı? Eşit olursunuz. Yani ben o kadar konuştum, o az konuştu şu. Yani bu dava yok bizde.
Abi davet eder misin?
Ya zaten şeyimiz az kaldı ya.
Oyundan atıldı.
Toplantımız az kaldı be kanka. Yok abi benim ekleyeceğim bir şey yok demişti Vendon. Tamam, The Vendon'dan ekleyeceğim bir şey yoksa Muro'ya veriyoruz. Söz sahibine. Muro'cum söz sende kardeşim bu arada. Buyur kardeşim.
Söylenecek şeyleri söylediniz abi zaten. Yani yükseleceğiz yani.
Ya şimdi şöyle bir şey.
İnanıyorum ben.
Biz bundan bir iki hafta önce keşfete çıkıyorduk ki hala da keşfetiz ama keşfette şöyle bir şey oluyordu kardeşim. Biz 100, 150, 200 izleyicileri falan görüyorduk o zamanlar ve de çok güzel jeton destekleri falan alıyorduk. Ama şu anda bir takım nedenlerden dolayı bilmiyorum neden oldu. Artık düşüklük yaşadık ve bunu aşacağımızı, hep birlikte aşacağımızı düşünüyorum. Bu odada, bu sunucuda, bu şu anda yayında olan arkadaşlarla hep birlikte aşacağımızı düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında peki? Sen staff L1 olarak, staff olarak şu anda.
Yani bu yayıncılıkta böyle bir düşüşler olacak diye söyleyeyim.
Evet.
Yani yükseleceğiz ya.
Sen bizim yükseleceğimizi, iyi bir yerlere geleceğimizi, işte Mert abi buralara gelir ya da Mert kardeşim artık nasıl hitap etmek istiyorsan.
Bir yerlere gelebileceğimizi düşünüyorsan ne mutlu bize. Biz şöyle bir şey, biz bu işe gönül vererek yapıyoruz, severek yapıyoruz. Oynarken sizlerle birlikte o yüzümdeki mutluluğu, işte o kıpırtıyı, o eğlenceyi sizler de görüyorsunuzdur, muhtemelen farkındasınızdır.
Evet.
Hepinizin her dediğini elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. Belki diğer yayıncılar yapmıyordur, belki yapıyordur. O onlara kalmış bir şey. O beni ilgilendirmez. Ama bizim en büyük temennimiz ve hedefimiz, amacımız diğer yayıncı ve YouTuber'lardan farklı olduğumuzu göstermek. Hani biz farklıyız. Biz ya kalite konusunda olsun, sohbet, muhabbet, oyun konusunda yani biz elimizden gelen her şeyi sizlerle birlikte, tek değil bak, sizlerle birlikte kim varsa önereceğim başka bir şey, yapmamızı istediğim bir şey varsa istediğini söyleyebilirsin. Discord sunucusunda da işte yazabilirsin önerilerini. Öneri grubumuz var. Oradan yazarsan yardımcı oluruz. İşte not alıyoruz tek tek. Biliyorsun işte yazmışlar arkadaşlar. Oyun önerileri yapmışlar. Biz onları şey yapmıyoruz. Pas geçmiyoruz. Hepsinin kaydını alıyoruz. Bir yere not ediyoruz. Onu onları yapacağız. Sırayla hepsini yapacağız. Senin de önereceğin işte şöyle yaparsan daha iyi yerlere geliriz dersen,
Söyleyeceğim bir şey yok.
senin söyleyeceğin bir şey yoksa o zaman söz sahibini Hasçuk kardeşimize, yani Mehmet kardeşimize bırakıyorum.
Abi böyle devam edersin. Daha büyürsün. Bence daha iyi yerlere gelirsin, öyle düşünüyorum ben. Başka ekleyeceğim bir şey yok.
İnşallah kardeşim. Sen bu kadar mı söylüyorsun? Başka işte şu oyunu oynayalım abi, işte yayınlarda işte şöyle hareket edelim.
Aynen.
Yayına başlamadan önce gelelim odada toplantı yapalım. Ona göre hareket edelim falan. Ya da istediğin bir şey varsa tabii ki de söyleyebilirsin.
Evet.
İşte ben şu oyunu gördüm TikTok'ta takip ederken bu adam bu oyunda izleniyor. Biz de deneyelim mi mesela? Misal veriyorum. Diyeceğim bir şey varsa aynı Murat kardeşim ve Can kardeşime de söylediğim gibi ya da diğer arkadaşlarıma da söylediğim gibi Discord kanalında öneri grubu var. Öneri bölümü var biliyorsun zaten. Oradan tek tek yazabilirsin kardeşim. Başka ekleyeceğin ya da söyleyeceğin bir şey yoksa sözü Aspekt'te vereceğim bu arada. Aspekt'te konuşacağız.
Ondan sonra ben konuşacağım abi de.
Volkan sen konuşacak mısın? Sen konuşmadın mı?
Şey atıldım da oyundan.
Tamam senle de konuşacağız. Sen gelmezsin ama burada konuşuruz seninle de. Aspect söz sahibi sensin şu anda.
Aynen.
Seni dinliyoruz bu arada. Herhangi bir söyleyeceğin, bizim yanlış yaptığımız bir şey varsa söyleyebilirsin. Doğru yaptığımız şeyleri söyleyebilirsin. Eklememiz gereken şeyleri söyleyebilirsin. Mesela diyebilirsin işte arkada ışık yetersiz, ışık mesela akşamları ışığın yetersiz. İşte kaynatırsan daha iyi olur. İşte yayına ilk başta hep birlikte girelim. Şimdi hocam çok samimi birisi. Teşekkür ederim kardeşim. Sizler de çok cansınız, balsınız hepiniz, şekersiniz. Ya şimdi gevşekliğin, hainliğin lüzumu yok. Burada neysek ileride de aynı şekilde olacağız. Yani iki yüzlü olmanın bir manası yok. Neysek öyle olacağız hepimiz. Yani öz abi abimi aratmıyorsun demiş. Teşekkür ederim. Bak şu gözlerim doldu. Harbi diyorum gözlerim dondu. Doldu. Ağlayacağım bak, yapma bak şöyle şeyler. <laughs> Onu diyeyim demiş. Benim televizyon niye cızırtılı olmuş lan? Neyse boş ver, konumuz o değil. Evet. Başka ekleyeceğin, söylemek istediğim bir şey. İşte ben seni düşünüyorum abi. Bunları yaparsan abi daha iyi yerlere gelebilirsin dersin. İşte mesela adam PUBG ile 150 izleniyor, 200 izleniyor. Bir tane iPad alıyor eline 10.000 lira. Kulaklık takıyor 30 lira. Yanlış anlama 100 izleniyor, 200 izleniyor. Fenomen oluyor. Böyle bir şey olabilir mi? Yanlış anlama da benim sistemim 40.000 lira. Ben kamera açıyorum. Ben korkmuyorum, utanmıyorum, çekinmiyorum. Kamera açıyorum. Adamın elinde bir tane iPad var. Ne kamerası var, ne kulaklığı var. Yanlış anlama bak 2000 liralık kulaklıkla ben konuşuyorum seninle. Adamlar vizyonsuz, vizyonsuz bir şekilde PUBG oynuyorlar ve ünlü oluyorlar. Ama biz bu kadar emek veriyoruz, gözümüzü yoruyoruz. Yani sabah akşam şey yapıyoruz. Sabah akşam yayın yapıyoruz. Öğlen YouTube'a video atıyoruz ama adamlar öyle değil. Ama biz bunun üstesinden geleceğiz inşallah. Adamın Aspect başka diyeceğim bir şey var mı? Ben şu anda konuşamadım. Aspect diyeceğim bir şey yoksa sözü Volkan'a vereceğim ve Volkan da konuşmasını bitirdikten sonra toplu bir şey söyleyeceğim. Ondan sonra toplantıyı kapatacağım. Toplantı videomuz bitecek bu arada. Aspect, alkol içmekten başka bir şey yapmıyor hain herif. Ha markete ne <laughs> zaman gittin demiş. Kanka 2-3 hafta oldu ya. Tabii dolabı doldurmamız lazım bu arada. Tam bir şey demiyorsan sözü Volkan kardeşimize veriyorum en son. En son Volkan'a bırakacağım sözü.
Bir şey diyor musun? Ha bu yüzden tadı yok bunun demiş. <laughs> Gel buraya gel, içip içip durma, gel buraya. Diyeceğim bir şey yoksa Volkan'a vereceğim sözü. Arkadaşlarım da sıkıldı bak, toplantıdaki arkadaşlarım. Şeyi bitirelim. Diyeceğim bir şey yoksa ben Volkan'a veriyorum sözü. Kardeşim Volkan, söz sahibi sensin kardeşim. Buyur. Bir de seni dinleyelim.
Şu ana kadar girdiğim en güzel GTA 5'te hani takıldığım en güzel sunucuydu ve gerçekten çok eğlenceli bir insansın abi.
Hı hı.
Ve benim gözümde şu ana kadar en çok büyüyen kanal olarak görüyorum seni. Yani çok kısa sürede bu kadar takipçi, sonra izlenmelere.
Evet.
Yani gerçekten güzel. Yani nasıl diyeceğim anlatamadım.
Bir saniyeni rica edebilir miyim? Devrem hayırlı yayınlar demiş. Ana! Askerden kardeşim Devrem gelmiş ya. Teşekkür ederim Devrem. Sağ olasın. Allah razı olsun. Şimdi sözü tekrardan sana bırakıyorum Volkancığım. Devam edelim. Dinliyorum seni.
Gerçekten eğer böyle devam edersek abi senin burada hem emeğin çok olacak hem de yani nasıl diyeyim gerçekten çok iyi yerlere geleceğine çok yüksek şekilde inanıyorum abi.
Teşekkür ediyorum söylediğin şeyler için. Ben de hızlı bir şekilde toplantıyı bitireceğim. Son noktayı vuracağım arkadaşlar. Öncelikle hepinize geldiğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Çok güzel yorumlarınız oldu. Çok güzel destekleriniz oldu. Çok güzel sözler söylediniz. Hepinizi tek tek dinledim. Ekleyeceğiniz şeyler de illaki olacak. Yanlış demeyelim. Yapmadığımız şeyler olabilir. Onları da ekleyeceğiz. Güzel bir şekilde mesela şu anda 7000 küsür takipçilerdeyiz TikTok'ta. Onu 8000 lira 10.000 lira yükselteceğiz. YouTube'da şu anda 370 abonelerdeyiz. Onu 370 değil 400 yapacağız. 450 yapacağız. Oranın para kazanmasını açacağız. Daha çok uğraşacağız. Daha çok videolar açacağız. Daha çok emek sarf edeceğiz. Kimsenin yapmadığı içerikleri yapacağız. Daha güzel eğleneceğiz. Daha çok kaynatacağız. Ve biz bunu başaracağız. Biz hep birlikte bunu başaracağız arkadaşlar. Arkadaşlar toplantı bu kadardı. Geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hepiniz dikkat edin kendinize. Tamam mı? Allah'a emanet olun. Yani seviliyorsunuz hepiniz. Yani hepinizin yeri bende ayrı arkadaşlar. İnşallah da hep birlikte iyi yerlere geleceğiz. Yani sırf ben değil, ileride sizler de iyi yerlere gelirsiniz inşallah. Gelmeniz için de elimden geleni yapacağım. Eyvallah abi de uykum var demiş. <laughs> Tamam hadi hep birlikte yayını da kapatıyoruz.
Videoyu da bitirdik zaten. Yayını kapatacağım kanka zaten elimizden geldiğince yayını yaptık. Yeter bu kadar. Haksız mıyım arkadaşlar? Bence toplantı videosu tam YouTube'luk oldu. Aksini iddia eden var mı? Bence YouTube tam YouTube'luk oldu.
Çok iyi oldu.
Yok yok abi.
Bence mükemmel oldu.
Bayağı iyi oldu.
Bayağı iyi oldu. Yani gerçek hayatta buluşmuşuz, toplantı yapmışız gibi. Hani bunu çeken var mı YouTube'da? Bunu düşünüp de çeken var mı YouTube'da? Ben görmedim. GTA'da siz gördünüz mü?
Ben şahsen görmedim.
Ben de görmedim. Gazlama videomuz var. İşte araba tanıtım videomuz var. Silah tanıtım videomuz olacak. Ev tanıtım videomuz olacak. Yani çok güzel içeriklerimiz var arkadaşlar. PUBG'ye de biraz yönelmemiz lazım. FIFA'yı falan da yapmamız lazım. Çünkü FIFA oyna diyen arkadaşlarımız var. FIFA'da ben Mert Çiğal kariyeri falan yapacağım sıfırdan. Oraya da çok büyük. Mesela ben tek oynadığımda böyle çoklu oynamadığımız oyunlarda siz şey yapacaksınız. Mesela ben tek oynuyorum ya. Müsait olduğunuzda yayına geleceksiniz. Beğeniye falan abanacağız. Çok yormadan kendimize, ellerinizi çok yormayacaksınız. Ben diğer yayıncılar gibi değilim. Elinizi asla yormuyorsunuz. Biri bağlantı kopyalarken diğeri ekrana çift tıklayacak. Diğeri bağlantı kopyalarken diğeri ekrana çift tıklayacak ve böyle bir şekilde yayını anladınız siz, keşfete yüksek çıkartacağız. Arkadaşlar bu arada size şöyle söyleyeyim. TikTok'ta hediye atmanın fiyatları düştü bu arada. Jeton almanın fiyatları düştü.
Abi ben yarın 100 jeton alacaktım zaten, atarım sana.
Elinizde imkanı olan arkadaşlar varsa destek verirse sevinirim arkadaşlar. Hadi yayını hızlı bir şekilde kapatalım. Yarın 9'da zaten buradayız. Aa, 9'da gelemeyeceğiz. Hii, ben gene hastaneye gideceğim kız arkadaşım için. Abi YouTube adın ne? Ulan YouTube adını yeni mi söylüyorsun?
Boş ver abi, sağlık daha önemli.
YouTube Mert Cıgal yazdığınızda ilk çıkan hesap benim hesabımdır. Başka zaten yok. Bir numaraya çıkarttık zaten. Hesabımız direktman en başta çıkıyor. YouTube'da da YouTube'u para kazanmasını açmamız lazım arkadaşlar. 376 abone, 31 şey varmış. 31 videomuz varmış. Bu 31 size bir yerden tanıdık geldi mi? <laughs> Yayını kapatıyoruz kanka zaten ya. Seni çekmeme gerek yok yani. Arkadaşlar.